Merhaba değerli izleyenler. Bu hafta özel röportajda konuğumuz Darüşşafaka Lassa'nın kaptanı Doğuş Özdemiroğlu. Doğuş, hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyiyim, sağ olun siz.
Teşekkürler. Doğuş, genel bir sezon değerlendirmesiyle başlayalım istersen. Lig bu sene çok karmaşık gidiyor. Özellikle 4. 5. sıradan aşağısı her an her şeyin son haftaya kadar olabileceği, son hafta dahil olabileceği bir şekilde gidiyor. Sen bu sene ligi nasıl değerlendiriyorsun?
Yani benim de bulunduğum en tuhaf sezon diyebilirim. Çünkü aşağı yukarı sezonun bu vakitlerine geldiğimizde yani takımların çoğunun ligdeki yerleri belli oluyor. Ama bu sezon o kadar çok aynı galibiyette aynı takım var ki ve ya da arada 1-2 galibiyetin oynadığı, kimin playoff'u nerede bitireceği, kimin ligden düşeceğiyle ilgili çok büyük soru işaretleri oluyor. Ama bence böyle olması daha iyi. Hem daha rekabetçi hem de seyir zevki olarak gerçekten çok güzel maçlar izledik bu sezon. Umarım sürekli böyle rekabetçi bir lig olur.
Şimdi sizin kendi yerinizde biraz konuşmak gerekli. Onu da şöyle açalım. 14 galibiyetle, 14-15 galibiyetle aşağı yukarı devam ediyorsunuz ama Aralık-Ocak ayları özellikle sizin 9 maçta sadece 2 galibiyet alabildiğiniz bir dönem. Neler yaşandı o dönemde? Hem onu sorayım hem de şu anki yerinizi nasıl değerlendiriyorsun onu sorayım.
Yani kazanma alışkanlığı olduğu gibi kaybetme alışkanlığı da olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir kaybettikten sonra bir sonraki maçlara çıktığınızda hep bir acaba yine mi kaybedecek modunun bizim takıma çok sirayet ettiği bir dönem olmuştu o ara. Ama bizim aslında en büyük mottolarımızdan biri biz bir takıma sezonda iki kere kaybetmemek. Maçlara çıkarken de işte ligin ilk yarısında ve ikinci yarısında oynadığımız maçlardan en az bir tanesini yenmemiz gerektiğini düşünüyoruz. O dönemde çok üst üste maçları kaybettik ve biraz demoralize olmuştuk. Çünkü sezon sonuna doğru giderken bizim ilk 6 hedefimiz var. Yani bizim sezona başlarken sezonun ilk 6 hedefinin içinde bitirmemiz lazım ve psikolojik eşiği geçmekte zorlandığımız dönemlerde çok üst üste maçlar kaybettik. Ama daha sonra Anadolu Efes maçıyla birlikte biz o maçı kaybettik belki ama yani sonunda çok talihsiz bir mağlubiyet almıştık. O maçtan sonra aslında kendi potansiyelimizi ve takımın kendine olan inancının arttığını düşünüyorum. O maç bizim için bir dönüm noktası oldu. O maçtan sonra ciddi şekilde ivmelendik. Ve sezon sonuna geldiğimizde de istediğimiz yere yakınız diyebilirim. Bir maç daha kazandığımız takdirde ilk 6'da bitireceğimizi düşünüyorum.
Doğuş, şimdi bu sene senin rolün de aslında biraz daha farklı. Biz programlarımızda da defalarca konuştuk. Doğuş iyi oynarsa bu maç Darüşşafaka'ya daha yakın diye ve nitekim sen de daha iyi oynadığın maçlarda galibiyetle bitirdiniz karşılaşmaları. Sen kendi rolünü bu sene nasıl değerlendiriyorsun?
Ya aslında bu rolde olmak hem iyi bir şey hem kötü bir şey diyebilirim. Çünkü kötü oynadığınız zaman takımın kaybetmesi, şimdi hem kendi kötü oynadığın hem de takımın kaybettiği zaman o zaman gerçekten zorlu bir süreç oluyordu benim. Ben kötü oynasam takım kazansa yine mutlu bir şekilde hayatımıza devam ediyoruz ama ikisi bir anda olunca onu yaşamak, o süreci yönetmek, o baskıyı kaldırmak birazcık zorlu oluyor ama ben bu duruma artık alıştım ve bununla yaşamayı öğrendim ve ona göre maç hazırlıklarımı, maçın içindeki düşüş yaşadığımız dönemlerde özellikle bunu hep kendime hatırlatarak bir yerde maç bittikten sonra konuşmanın çok anlamı olduğunu değil, maç içinde yapabiliyorken yapmak bence en önemlisi. Çünkü işler kötü, kötü gittiği zaman da maçın içinde onun farkına varıp en kötü son periyotta atamadığım günde de savunmayla bir şekilde takımı ateşleyip maçı kazanmamız gerektiğini kendime hatırlatıyorum. Tabii her zaman oluyor mu? <laughs> Bazen tabii ki kötü oynadığım maçlarda oluyor. O zaman da kaybedince tabii üzüntüsü de artıyor. Ama bu rolle yaşamayı öğrendim diyebilirim ve bu rolü seviyorum.
Rolün için ne demeliyiz? Takımın dinamosu mu?
Yani dinamosu, lideri diyebiliriz aslında. <laughs>
Peki şimdi senin aldığın dakikalar ve katkın da her sezon artıyor. Bu sene artık sayı ortalamaların 14'lere kadar yükseldi. Ben tabii seni çok bu takıma ilk çıktığın yıldan daha bir alt ligden çok yakından biliyorum ve o tarihten beri çok yakından takip ediyorum.
Evet.
Yıllar geçtikçe gelişiminle ilgili neler söylersin?
Ben ilk röportajımı da seninle yapmıştım Pınar'da şeyde. Ayanş 2. Ligde oynarken oradan da hatırlıyorum.
Bir maç önü röportajıydı galiba.
Maçtan sonra yapmıştık diye hatırlıyorum ben.
Maç sonu. Maç önü de yaptığımızı hatırlıyorum. Böyle daha şenlikli bir maç olduğunu hatırlıyorum. Bir manga konseriyle başlayan <laughs> karşılaşma.
Evet, öyle bir şey vardı o dönemlerde. Yani sezonlar geçtikçe rolüm artıyor. Tabii benim oyunum Selçuk abinin geldikmesiyle birlikte büyüyen ve hani sadece savunma yapan oyuncudan çıkıp oyunun iki yönünde iyi oynayabilen oyuncu rolüne Selçuk abinin gelmesiyle birlikte oyunum gerçekten çok gelişti ve yani onun bana verdiği bu rol, bizim aramızdaki iletişim bence çok önemliydi. Çünkü gerçekten Selçuk abi ilk geldiğinde de bana söyledi. Söylediği şey şuydu yani. Benim güvenebileceğim Türk oyunculara ihtiyacım var ve onlardan birini de seni olarak görüyorum diye ilk geldiği zaman da söylemişti. Ve onunla birlikte her geçen gün yani enerjinizi ve isteğinizi koyduğunuz zaman o krediyi de veren bir koç Selçuk abi. Ve ben de bunlar da benim en iyi yaptığım şeyler olduğu için o krediyi alarak oyunumu sürekli geliştirmenin Yollarını aradım ve onun üzerine çalıştım ve çok fazla basketbol maçı da izliyorum. Kendimin neler daha iyi yapabileceğimi, belirli şeyleri de silahım haline getirmeye çalıştım. O süreci de fena yönettiğimizi düşünmüyorum ve günün sonunda baktığımızda gerçekten meyvelerini almaya başladım diyebilirim.
Peki o zaman olumsuz noktadan sorayım bir de. Bütün bu gelişime rağmen üçlük yüzden 25'te kaldı.
Evet, üçlük yüzdemle ilgili şöyle ben çok fazla spot up şut atmıyorum. Genelde hareketli şutlar ve özellikle periyot biterken falan mesafe falan tanımadan hepsini atıyorum.
<laughs> Evet.
Aslında onları birazcık daha törpülesem yüzdem daha iyi olabilir ama tabii genel olarak baktığınızda yine istediğim seviyede değil. Ama şut maçın şimdi hem savunmayı hem hücum oynadığınız zaman gerçekten madem vücudumun enerjisini iyi yönetebildiğimi düşünmüyorum. O dönemlerde de normalde kullanmak istemeyeceğim şutları da kullanıyorum. O maçın yorgunluğuyla birlikte onları atmak daha da zor oluyor ve bu da aslında yüzdemi düşürüyor. Onları biraz, ama ben yüzdeyle falan çok ilgilenmediğim için yani çok rakam olarak kalıyor benim için sadece. Kritik yerlerde o top gelirse yine atarım yani.
Peki şimdi 2014-2015'ten bu yana bu takımla bu ligdesin, A takımla birliktesin. Evet biliyorum arada bir Yeşil Giresun var, bir sezon çifte lisans Acıbadem var ama yani baktığımızda Darüşşafaka'nın artık simge ismi konumundasın hemen hemen.
Evet.
Bu dönemde Darüşşafaka'da hedefler hep değişti. İşte bir Euroleague oynandı, bir Euro Cup oynandı, şampiyonluk geldi, bir Şampiyonlar Ligi oynandı. Bir ligin daha üst kısımları hedefti, lig şampiyonluğu hedefti. Yani hedefler hep değişti. Aynı takımda ama aslında farklı birçok noktaya oynayan, farklı hedeflere oynayan birçok farklı takımda gibiydin.
Evet.
Farklar neler oldu sence?
Yani sizin de dediğiniz gibi gerçekten şöyle bir düşününce bir kültür karmaşası yaşanmış geçmiş dönemlerde. Bir dönem EuroLeague'de çok ciddi başarı elde ettiğimiz bir sezon vardı. Ben o zaman Giresun'daydım ama yine sürekli takip ediyordum ve takımın hazırlık döneminde de takımla birlikte bulunmuştum. Ondan sonraki süreçte Euro Cup'ı kazandık ve EuroLeague'de tekrar boy göstermeye başladık. Yani açıkçası sürekli değişen hedefler bu sefer adapte olması da birazcık zor oluyor. Çünkü bir dönem EuroLeague'de oynuyorsunuz, bir dönem Euro Cup'ı kazanıyorsunuz, sonra başka bir lige gidiyorsunuz. İşte ligde playoff'larda verdiğiniz mücadele farklı oluyor. Ama tabii ben bunların içinde çok bu süreçte bana şöyle bir artısı oldu. O dönemlerde çok iyi oyuncularla basketbol oynadım. Onlarla antrenman yapmak, onları izlemek, onların yanında sürekli bulunmak benim basketboluma çok katkıda bulunduğu için o süreç benim için yararlı geçti diyebilirim.
İlk akla gelen isimler sana en çok katkıda bulunan.
Ender abi, Ender Arslan, Jamon Gordon, Jordan Farmar, Sinan Güler, Sinan abiyle çok uzun zaman oynadım. Yani yakın yaşta olmamıza rağmen Kartal, o Euro Cup senesinde Scottie Wilbekin tabii ki o zaten en top noktası Scottie Wilbekin diyebilirim. Gerçekten çok etkileyici bir sezon geçirmişti Euro Cup'ı kazandığımız sezonda. Vallahi aklıma gelip unuttuğum biri varsa inşallah. <laughs> Çok önemli bir isim yani.
<laughs>
Scottie'yi unutuyordum ya az kalsın. Onun gibi bir şey olmaz herhalde.
Peki Darüşşafaka tarihinin ilk EuroLeague maçı 2015-2016 Dinamo Sassari'ye karşı
Evet.
sahadaydın. Neler hatırlıyorsun?
O maçla ilgili David Logan'ı hatırlıyorum sadece. Euroleague'de bir maç oynadım o sezon. O da onun yüzünden tek maçta bitti. <laughs> İlk 5 başladım ve çok heyecanlıydım. İlk sayıyı da Oğuz abi atmıştı galiba, Oğuz Savaş. Maç başladı. Elimden 2 tane topu aldı. Sonra bir daha tabii sahaya girmek <laughs> zor oldu o süreçte. Ertesi hafta çifte lisans sürecim başlamıştı. Ama tabii
Çok gençtin ama yani elin titredi mi, ne hissettin? Çok heyecanlı.
çok heyecanlıydım bir kere EuroLeague maçı. Şimdi Ayhan Şahenk'te oynamıştık bir de o maçı.
Evet.
Yani benim için heyecanı basketbolumdan çok daha önde geldiği bir maç oldu ve heyecanıma yenik düştüm. Ama sonra tabii o David Logan'la tekrar karşılıklı oynadım. Orada şeyimi bırakmadım yani. Onu listeye almıştım.
Bu Acıbadem'e gittiğin dönem, orada çok tecrübeli isimlerle oynadın. Bunun senin kariyerin için, oyunun için artıları eksileri neler oldu?
O takımda şöyle bir baktım. Kerem abi vardı, Kerem Tunçeri. Nedim abi, Ufuk abi. Başka o bir sürü dediğiniz gibi Türk basketbolunda Ersin Görkem, Ersin abi. Türk basketbolunda çok uzun süreler harcamış, çok tecrübeli oyuncuların son yıllarıydı benim için. Avantajları tabii ki onların <clears throat> antrenmanda veya maçta söylediği her şey aslında benim için çok yararlı bilgilerdi ve tabii birazcık da küçük olduğum için hepsini o zamanlar çok idrak edemiyordum ama günün sonunda baktığımızda onların hepsinden çok şey öğrendim diyebilirim. Bir şey daha söyleyecektim o seneyle ilgili. O senede biz 2 sene oynamıştık şeyde Acıbadem'de. Bir tanesi TB2L'de oynadık.
Hı hı.
Bir de Türkiye bir Lig'de oynamıştık. O 2 sene özellikle TB2'de oynadığım dönemde sertlik açısından bana çok şey kattı. Gerçekten çok sert maçlar oynamıştık orada. Diğer sezon birazcık daha başarısız geçti ama bizim için.
Ama şimdi buradan yola çıkarak söylüyorum. TB2L çok sert, TBL de çok sert. BSL'den de çok farklı ve sen hepsini aslında tecrübe etmiş oldun. Hangisi ne anlamda nasıl zor?
Şöyle, orada rekabet olarak çok da şimdi basketbol Süper Ligi'ne baktığımız zaman çok üst düzey bütçelerle mücadele eden takımlar oluyor ve yani ligin sonunda onlarla şampiyonluk rekabetine girmek birazcık daha zorlu oluyor. Ama TBL'de bizim oynadığımız dönemde bizim takım yine en bütçeli takımlardan biriydi ama herkesin birbirini yenebildiği ve heyecanın çok daha yüksekte olduğu maçlar oynuyorduk o zaman ve yabancı sınırı da olduğu için tamamen Türk oyuncularla birlikte rekabetçi bir lig oluyordu. Ama sertlik olarak evet oralarda tempo bence en farklı olarak tempo diyebilirim. Yani Süper Lig'de diğer ligler arasında tempo olarak çok farklılık olduğunu düşünüyorum. Onun dışında tabii sertlikte göreceli olarak değişen bir şey bence.
Peki biraz koçlarla ilgili tecrübeni de sorayım. Orhun Ene, David Blatt, Oktay Mahmuti, Ahmet Çakı, Selçuk Ernak. Kimle çalışmak kolay, kimle zor? Sana neler katıyorlar? Hangisi senin kariyerinde daha ön plana çıkar ya da?
Orhun abi beni ilk A takıma alan antrenörüm ve aynı zamanda ilk milli takıma davet eden antrenör de Orhun abi. O yüzden Orhun abinin benim için yeri hep ayrıdır. Tabii David Blatt'le Euro Cup şampiyonluğu yaşadık. Zaten ona söyleyecek, yani o hayatım boyunca artık taşıyacağım bir title olarak bende kaldı. Oktay abiyle de keza o da ilk EuroLeague maçına çıktığımızda o dönemde antrenördü. Ve en sonunda işte Ahmet Çakı ile birlikte yine bir EuroLeague sezonu geçirmiştik. Ama tabii ki basketbol olarak hani Selçuk abinin yerine koyabileceğim bir antrenör şu anda tabii ki yok. Ama hepsinde bende emeği çoktur. Yani hepsiyle çalışarak farklı şeyler, farklı, hepsinin farklı dinamikleri olduğu için
Hepsi de çok zor antrenörler aslında bakınca.
evet birazcık da sert mizaçlı antrenörler aslında çoğu.
En serti hangisi diye sorayım o zaman. <laughs>
Güzel bir soru oldu bu. Yani Selçuk <laughs> abi, Oktay abi olabilir ya. Oktay abi de sert.
Selçuk abi de biraz tatlı sert galiba.
Evet. Genelde bana çok kızıyor Selçuk abi ama <laughs> olsun.
Peki şimdi altyapısından yetiştiğin bir kulüpte kaptansın. Kaptanlık çok özel. Altyapısından yetiştiğin bir kulüpte de eminim çok daha başka duygular var ama sen aynı zamanda bir camiada kaptansın. Bu biraz işte Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ta kaptan olmaktan da biraz farklı. Çünkü gençlere, çocuklara karşı bir sosyal sorumluluğun da var orada. Onları da temsil ediyorsun. Hem bu duyguları sorayım hem de o gençlerle, çocuklarla iletişimin oluyor mu? Onlarla iletişimin nasıl?
Ya ben bizim takıma yeni katılan oyunculara da ilk söylediğim şey önce Darüşşafaka'nın ne olduğunu anlatmak onlara, neye hizmet verdiğini ve eğitimle birlikte insanların hayatlarını nasıl değiştirdiğini öncelikle onlara anlatıyoruz ve kampüsün içinde olduğumuz için hep birlikte onlar zaten gelenler, hep çocuklarla, o Darüşşafaka'daki öğrencilerle hep birlikteyiz. Zaten temsil ettiğimiz şey de aslında basketbol oynarken de bir durumun içine düştüğümüz anda her zaman onları iyi temsil edebilmek bizim için çok önemli. Çünkü onların aslında biz hepsinin birer kahramanı gibiyiz. Çünkü ben de aynı okulda okudum ve aynı yollardan ben de geçtim. Basketbol takımının bizim de öğrenciler için bağı çok yüksektir ve gerçekten ciddi bir bağlılıkla gelirler. Her maçı desteklerler. Onları da bilerek, onları herkese anlatarak ve yeri geldiğinde onlarla birlikte hep zaman geçirerek takımı ve camiayı temsil ettiğimizi, Darüşşafaka Spor Kulübü olarak da 100 yıllık bir camia olduğunu onlara anlatıyoruz ve bunun gururu, bunun özelliklerini beni gerçekten onur veriyor diyebilirim benim için.
Yani şey bile daha zordur diye düşünüyorum. Maç içinde bazı anlar sinir seviyesi daha yüksek olur. Reaksiyon vermek gerekir. O reaksiyonu verirken bile herhalde onun sorumluluğunu hissediyorsun.
Tabii ki onu hep düşünmek zorundayız. Çünkü orada yapacağımız herhangi bir şey onlara da sirayet edebilir. O yüzden bir şeyleri yaşarken ve davranırken birazcık daha dikkatli olmamız gerekiyor.
Sen daha sert ya da daha asi bir oyuncuydun. O biraz daha azalmış gibi gözüküyor, doğru mu?
Yani basketbol oynarken sonuçta benim görevim rakibin en iyi oyuncularını tutmak. O rakibin iyi oyuncularını da şimdi onların oyun düzenine çıkarmadan çok fazla tutmak mümkün değil. Ben de kendi oyunumu kabul ettirerek onları savunmaya çalışıyorum. Bu yönde de tabii insanlar da kendi konfor alanından çıkınca birazcık sinirlenmeye başlıyor. Sinirlenince ufak tefek sürtüşmeler yaşadığım oluyor ama tabii ki benim için sahada yaşanır biter yani, çok uzatmam ben.
Peki Doğuş'un hedefleri ne? Avrupa hayalin var mı? Avrupa'dan teklif var mı? Hiç değerlendirdin mi böyle bir şeyi? Ya da ben Darüşşafakalıyım, işte hayatım, kariyerim el verdiği sürece burada kalmak istiyorum mu?
Evet, şimdi buna bir şey söylemek birazcık <laughs> tehlikeli olabilir ama Avrupa'dan hiç teklif almadım. Yani ben Darüşşafaka'da çok mutluyum ve burada basketbol oynarken keyif alıyorum. Dediğiniz gibi işte oradaki öğrencilerle birlikte olmak, onları temsil etmek bana çok gurur veren bir şey ve Çok büyük konuşmak istemiyorum ama genel anlamda buradaki mutluluğumu bozmak, buradan ayrılmak benim için çok zor. Ancak çok ciddi bir şekilde teklif ve benim basketbol olarak ileri götürebilecek bir teklif alırsam Darüşşafaka'dan ayrılırım. Şu anda da öyle bir durum yok. Ama dediğim gibi sonra bir şey olur, böyle dedi oldu olmasın diye.
Bilmiyorum da sözleşme senen mi aslında, o konuda da fikrim yok.
Evet. Evet.
<laughs> Sordum ama.
Evet, biraz karışık o durumlarda. O yüzden çok yani mutluyum Darüşşafaka'dan.
Peki şöyle sorayım. Tekrar EuroLeague hedefin var mı? Yani bu belki Darüşşafaka ile bile tekrar olabilir, bilmiyoruz ki.
Yani 2 sene daha Türkiye'de oynayıp ya da Darüşşafaka'da devam edip 2 sene daha ondan sonra bir Avrupa'da şansımı denemek istiyorum ama olur olmaz. O zamanki süreçte tekrar düşünüp o zaman karar vermek daha mantıklı ama öyle bir hedefim var.
Peki bitirdiğini varsayalım artık oyunculuğu. Daha umarım uzun ve sağlıklı yıllar var ama bu kulüple ilgili daha büyük hedeflerin var mı?
Tabii ki var Darüşşafaka'yla. Yani artık bizim o birbirimizle özdeşleşmemiz biteceğini düşünmüyorum. Benim basketbol kariyerimden sonra da Darüşşafaka'ya bir şekilde hizmet vereceğimi, Darüşşafaka için yararlı bir birey olmaya çalışacağım. Bunun için de belki basketbol olarak, belki antrenör olarak, belki genel menajer olarak, belki başka bir statüyle tabii ki Darüşşafaka'nın içinde kalmak, Darüşşafaka'da çalışmak istiyorum.
Başka?
Başkan da <laughs> olabilir.
Olabilir mi?
En sonunda o da hedeflerimin arasından var.
Peki artık sona doğru geliyoruz. Biraz konuşmamız gereken bir nokta daha var aslında, milli takım. Çok uzun bir milli takım geçmişin yok ama milli takımda da son dönemlerde aldığımız sonuçlar çok parlak olmadı. Yine de milli takımı nasıl değerlendirirsin? Orada olmak nasıl hissettiriyor? Önce onu sorayım, ardından bir sorum daha olacak.
Milli takımın basketbol oynamak tabii ki her Türk sporcusunun hayalidir ve o Türkiye'de ulaşabileceğiniz maksimum noktadır milli takım. Benim de orada olmak, orada milli takımı gitmek, ülkemi temsil etmek gerçekten çok gurur verici bir şey. Ama bu gururu yaşarken de tabii ki kazanmak, iyi sonuçlar almak, ülkeyi iyi temsil etmek, bunlar da çok önemli detaylar. Dediğiniz gibi son yıllarda ciddi şekilde hiç istemediğimiz mağlubiyetler aldık ve başarısız bir süreç geçti bizim için. Ama işte yayının başında da konuştuğumuz gibi hani kazanma alışkanlığıyla kaybetme alışkanlığı, ben her zaman şunu söylüyorum. Bir tane turnuvada veya bir gruplu aşamada da olsa bir başarı elde ederse bu takım zincirlerini kıracağını düşünüyorum. Bence gayet iyi bir jenerasyonumuz var ve kazanmaya da çok müsait ve aç bir takım. Eğer o kıvılcımı yakalayabilirse milli takım sonunun kestirmek çok zor olacağını düşünüyorum. Yani başarı olarak.
O zaman önümüzde şöyle bir şans var. Olimpiyat elemeleri oynanacak ve İstanbul'da oynanacak.
Sonu olimpiyat olabilir bir hedeften bahsediyoruz.
Yani işte aslında demeye çalıştığımda şeyde normalde olimpiyatlara katılabilmek için Dünya Kupası'nda belirli bir başarı elde etmek lazım. Şimdi elimizde böyle bir fırsat var. Eğer buradan olimpiyata giderse takım, çünkü daha önce hiç milli takımımız olimpiyatlarda mücadele etmemiş diye biliyorum. Buradan olimpiyata giderse işte o zaman o kıvılcımı yakalamış olabiliriz.
O jenerasyon gelmiş olur.
Evet.
Artık son sorum. Önümüz playofflar neredeyse. Çok az bir vakit kaldı. Darüşşafaka Lassa'nın bu sene hedefi ne?
Biz geçen sene Darüşşafaka ile birlikte Darüşşafaka olarak ligi ilk 5'te bitirip yarı final oynamıştık ve Fenerbahçe'ye karşı ikinci maçı da orada kazandık. O bizim için ciddi bir başarı ölçüsüydü diyebilirim. Tabii ki bu sene de ligi 6. bitirecekmişiz gibi gözüküyor şu anki durumda. O dönemde de öyle olduğu takdirde de Karşıyaka ile eşleşeceğiz. Karşıyaka bizi ligi iki maçta da yendi ama tabii ki hedefimiz onları iki maç kazanarak yarı finallere çıkmak. Ondan sonraki durumu da şu anda çok bir şey söylemek net değil ama tabii gidebildiğimiz kadar gideceğiz yani.
Geçen sene ben çok uzun aradan sonra Ayhan Şahenk'te o yarı final maçlarından birini izlemiştim. Tabii oradaki atmosfer çok başka. Volkswagen Arena'da benzer bir atmosfer olacak mı? Yaratılabilecek mi?
Yani biz bu sene Volkswagen'daki hiçbir maçımızı kaybetmedik. Türkiye Ligi'nde Volkswagen'de oynamaya başladığımızdan beri. Tabii ki Darüşşafaka'da öğrencilerle olan o atmosfer, o şey daha sıcak bir ortam oluyor ama tabii öğrencilerimiz buraya da geldiği için orada da aynı sıcak ortamı yakalayabileceğimizi düşünüyorum.
Peki Doğuş, çok teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hem uzun, sakatlıksız bir basketbol hayatı diliyorum. Hem de bu sene umarım hedeflerinize ulaşabilene kadar başarılı olursunuz. Kolaylıklar diliyorum.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Özel röportajda beIN Sports'ta bu hafta konuğumuz Darüşşafaka Lassa'nın kaptanı Doğuş Özdemiroğlu'ydu. Bizden şimdilik bu kadar. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.